Kumsal merhaba.
Merhaba Necip abi.
Kumsal Aslan. Aslan gibi bir kızımızdır. 4 yıl önce basketbol bursuyla Amerika'ya gitti. Albany Üniversitesi'ne. 4 sene okudu, mezun olamadan geldi. Niye mezun olamadın Kumsal?
Mezun olamadık çünkü tam mezuniyete yakın zamanda koronavirüsünden dolayı eve gitmesi söylendi doğal olarak. Ondan dolayı ben de kepi atamadan geldim. <laughs>
Koronavirüsten dolayı dedin, orada bir kesinti oldu. Bir daha söyle orayı.
Koronavirüsünden dolayı okul, işte kalınacak evler falan her şey kapandı, kampüs kapandı.
Evet.
Herkese de eve gitmesi söylendi. Ondan dolayı kepi atamadan geldim ben de.
Kepi burada atacaksın inşallah.
Kepi aynen evin bahçesinde atacağız. <laughs>
Dersler devam ediyor değil mi? Online.
Aynen işte online olarak aynı şekilde devam ediyor. Bir sıkıntı yok. Her şey yerinde.
Sınavın kaldı mı? Vardır herhalde sınavın.
Sınavlar var. İşte online olarak bilgisayar üzerinden yapıyorum. <laughs>
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kumsal, yaşadığın 4 yıllık deneyimden sonra senin gibi basketbol oynayıp Amerika'daki üniversiteye gitmeyi hayal eden birçok oyuncu var. Onlara önerin ne olur? Gitmeliler mi? Gitmemeliler mi? Ya da gideceklerde hangi özellikler bulunmalı? Biraz anlatır mısın?
Tabii ki. Bence eğer böyle bir şey düşünen kişiler varsa birinci neden gitmek için basketbol sevginin çok fazla olması lazım. Çünkü gerçekten çok fazla hani muhteşem derecede olumlu tarafları var ama bir o kadar da zor kısımları var. Ve bu zor durumları senin hani katlanmanı sağlayan, geçmeni sağlayan en büyük etken basketbol sevgisi. Bununla beraber de eğitime verilen önem fazla olması gerekiyor. Bununla birlikte disiplin tabii ki de. Amerika'daki basketbol düşüncesi kesinlikle eğitimle birlikte geliyor. Yani sadece basketbola, ben basketbol oynuyorum ve belirli bir derecenin üstesindeyim, belirli yeteneklerim çok iyi. Bu muhteşem bir şey ve sizi çok farklı yerlere koyabilir ama bunun yanında kesinlikle eğitime çok önem verilmesi gerekiyor. İngilizce dilinin belirli bir seviyenin kesinlikle üstünde olması gerekiyor. Bunun yanında disiplinli olmak gerekiyor. Zamanı nasıl kullanman gerektiğini bilmen gerekiyor. Ve Amerika'ya gitmek kesinlikle gerçek hayata ilk adım diyebilirim. Çünkü orada sizi sabah kaldıran bir anneniz olmuyor, yemeğinizi önüne geçen kişiler olmuyor. Kızım hadi ders çalış, oğlum hadi ders çalış, idmandan geleyim seni alayım. Bu tür şeyler olmuyor tabii ki. Yani kendi ayaklarının üstünde durmasını bilmesi gerekiyor. Ama dediğim gibi basketbol sevgisi ve eğitim temelde olması gereken nitelikler olarak düşünüyorum.
Notları düşük olanlar herhalde salona sokulmuyorlar değil mi? Orada kural öyle.
Aynen öyle. Belirli bir eğitim şartlarını veremezseniz spor faaliyetlerine katılamıyorsunuz. Topa bile değemiyorsunuz, öyle söyleyeyim.
Senin başına geldi mi?
İdman Yok, ben de hiç öyle bir şey olmadı. Ben. <laughs>
İşin basketbol tarafına gelirsek sen slaytlarda koysana bu arada.
Evet. Ben sana hemen slaytlarımızı da koyalım. Pardon, şunun sesi kapayalım. Burada. Pardon. Evet. Yani geçer.
Basketbol açısından baktığımız zaman
Evet.
oranın artıları ne, eksisi var mı?
İki, kesinlikle hem artısı hem eksisi olduğunu düşünüyorum. Artısı olarak basketbolun öncelikle hız düzeyi Avrupa'ya göre ve Türkiye'ye göre çok daha fazla. Yani çok daha hızlı. Bundan dolayı yani bu basketbol oynayabilmek için sizi saha dışında inanılmaz derecede kuvvet ve atletizm idmanlarına sokuyorlar. Yani bu düzeyde kesinlikle bir gelişme görüyorsunuz. Bunun yanında şöyle söyleyeyim. Basketbol çok birebir oynanan bir spor Amerika'da. Yani daha çok birebir oyun ağırlıklı olarak. Bundan dolayı birebir adam eksiltme, topsuz olarak hareketler, yani topsuz olarak boşa çıkmak, topsuz olarak kendini o skora anlamda boşa çıkarma, bu tür şeyler kesinlikle gelişiyor. Dediğim gibi kuvvet ve atletizm çok ön planda olan bir şey. Bundan dolayı idmanlar, yani basketbol idmanlarının dışında bu tür şeyleri, yani nasıl diyeyim, bildiğiniz koşu parkurunda oluyorsunuz, Amerikan futbolu sahasında oluyorsunuz. Buralarda idmanlar yapılıyor. Genel olarak haftada yani minimum 4 gün kuvvet yapılıyor. Bunun dışında özellikle saha içinde oyuncuların birbirleriyle olan kimyasına çok fazla önem veriliyor. Bundan dolayı hani genel olarak nasıl diyeyim, takım arkadaşlarınızla günde 7-8 saat minimum olmak üzere zaman geçiriyorsunuz ki o kimya hem sahada hem saha dışında sağlansın. Çok fazla film izleniyor. Yani basketbol oynamak kadar izlemesi de çok önemli. Çünkü nasıl diyeyim, bu basketbol IQ'nuzu sürekli olarak geliştirmeniz gerekiyor. Ve bu yani üniversitede oynanan basketbol profesyonel basketbol değil. Bundan dolayı kendini geliştirme düşüncesi her zaman devam ediyor. Yani nasıl diyeyim, Ben oldum düşüncesi olmadığı için her zaman, her gün, haftanın yani 7 günün 6'sı belki off olmayan günler, sizi her zaman bireysel olarak geliştirmeye yönelik bireysel idmanlar var idmanların yanında.
Peki kuvvetten yola çıkarsak gittiğinde ne kadar ağırlıktan çalışıyordun? Sonra dönerken nerelere geldin ya da bu tekrar olarak da bunu söyleyebilirsin.
Ben öncelikle Amerika'ya lise sonunda gittim. Lise sonunda Amerika bitirdim. Ondan sonra üniversiteye geçtim. Üniversiteye geçmeden önce ben tabii ki de kuvvet idmanlarına giriyordum ama daha çok vücut ağırlığıyla ve hani yeni yeni bu hani gerçekten böyle dumbbell, barbell tarzı şeylere başlamıştım. Hani o tür şeyler. Ama üniversiteye girdi, yani üniversiteye idman başladığımdan itibaren, ilk yaz idmanlarından itibaren ilk önce bize teknik ve taktikleri öğrettiler. Hani gerçek, normal, hani düzgün yapman gereken formu. Ve bu formu düzgün bir şekilde gösterebildikten sonra ciddi ağırlıkları yapmaya başlıyorsun. Hani büyük ihtimalle şu anda ben geçen yaz büyük ihtimalle yanlış hatırlamıyorsam squat'ta bir yani 260 pound kaça denk geliyor bilmiyorum ama herhalde 100 kiloya rahat bir, yani belki de üstüne gelebilir.
Evet.
O şekilde squat'a giriyordum.
Bir de şunu sorayım. Oradaki bir günlük programı anlatabilir misin? Tabii ki maç öncesi, maç sonrası, maç olan haftalar, sık maç olan haftalara göre değişebilir ama rutin olarak gün nasıl geçiyordu 24 saat?
Şöyle, sezonun açık olduğu zamanda mesela maç günü diyelim. Tabii maç gününde de dersiniz olabiliyor. Mesela ben dersimi genel olarak sabaha koyuyordum ki hani akşam maç olduğundan dolayı ders kaçırmayayım. Sabah ben her sabah genel olarak saat 7'de kalkmış oluyorum. Kendi kahvaltımı hazırlıyorum. Saat 8.30'da derste oluyorum. Dersten çıktıktan sonra maç olan gün bizim idmanımız oluyor. Bu idmanda son maç taktikleri, genel olarak bir şut. Hani çok ağır bir idman değil ama bir saat, 1,5 saati bulan bir idman yapılıyor. Bu idmandan çıkıldıktan sonra genel olarak ders çalışıyordum. Çünkü akşam ders çalışacak zamanım olmuyordu. Bu ders çalıştıktan sonra takım yemeği oluyor, maç öncesi yemek. Ondan sonra tekrar sahaya geri dönülüyor, tedaviler yapılıyor. Maç başlamadan önce yaklaşık olarak 3 saat önce yani soyunma odasında olmamız gerekiyor. Sırf hani takımın birlikte zaman geçirmesi. Herkes kendi işini yapabilir hani. O maç ritüelin neyse onu yapıyorsun. Ama bütün gün genel olarak takım arkadaşlarına geçirmen isteniyor.
Ondan sonra tedaviler, işte bandaj gerekiyorsa bandaj, bu tür şeyler yapılıyor, maça çıkılıyor. Yani bizim maçımız saat 7'de oluyordu. Sahadan da 9.30-10'a doğru çıkıyordum. Eve gidiyorum. İşte yemek, duş. Eğer hani hızlıca yapabiliyorsam ödev yapıyordum ve hani uyku. Yani sadece basketbol ve eğitim bölümü oluyordu. Yani sezon açık olduğu zaman genel olarak yani pek ayrı aktiviteler zaman olmuyor. Ama tabii ki sosyal hayatında oluyor yani. Öyle çok da kötü değil.
Sizde kaç tane international oyuncu vardı? Bir tek sen miydin?
Yok, bizde ben bir Türk, iki İsveçli, bir İtalyan. Dört kişi bu sene.
Dört kişi.
Aynen.
Koçların genel olarak soruyorum yani kişi bazında değil. Davranışları nasıl oyunculara?
Öncelikle benim en takdir ettiğim şeylerden biri genel olarak çok yapıcı olmaya çalışıyorlar. Hani gerçekten sizi geliştirmeye çok çalışıyorlar. Bunun yanında hiçbir şekilde oyuncuları rencide edecek bir şey söylemiyorlar. Nasıl diyeyim? Yani tabii ki de kızma ve cezalandırma oluyor. Ama yani rencide edici şekilde hiçbir şey söylenmiyor. Aşağılayıcı hiçbir şey söylenmiyor ki bunlar çok önemli şeyler. Bunun yanında yani olumsuz olarak söyleyebileceğim tek şey doğal olarak Amerikalı oyuncuları biraz daha öne çıkarıp kayırma olayı olabiliyor. Hani international oyuncuların yanında. Ama genel olarak gerçekten hani yaklaşık olarak 4-5 tane koçunuz oluyor ve pozisyon koçunuz oluyor. Sizinle hem takım, hani takım olarak hem de bireysel olarak bir de pozisyon koçlarınız oluyor. Gerçekten hani size çok zaman ayırıyorlar. Hem saha içinde hem saha dışında.
Asistan koçların işlevini biraz anlatır mısın?
Bizim takımın asistan koçları genel olarak çok aktifti. Yani şöyle söyleyeyim, mesela guard koçları, iki tane guard koçumuz vardı. Ve hani bunlar asistan koçlar. Genellikle idmanları asistan koçlar yönetiyor. Head coach sadece mesela gereken yerde durdurup bir açıklama yapıyorsa yapıyor. Ama onun dışında idmanları bunlar yönetiyor ve mesela maç günü bench'te otururken gerekli istatistik tutuluyor. Maçta mesela diğer takım, atıyorum, diğer takımın oynadığı setleri yazıyorlar, hemen onu yapmaya çalışıyorlar. Bizim oynamamız gereken setleri söylüyorlar. Oyuncu değişikliğini asistan koçları söylüyor pozisyonlarına göre. Mesela uzunların koçu sadece post oyuncuların değişikliğini yapabiliyor. Öbür guard asistan koçlar sadece guardların bu oyuncu değişikliğini yapıyor. Ama genel olarak head coach'un asıl olayı idmanı ve maçı yönetmek. Ama diğer bütün strateji şeylerini aslında asistan koçlar yapıyor diyebilirim. En azından bizim takımda böyle.